Nevşehir Belediyesi Ramazan ayının son günlerinde de çalışmalarına devam ediyor. Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran yaptığı canlı yayınla 2000 Evler Medaş arkası altyapı çalışmalarının sona erdiğini, bayramdan sonra da üst yapı çalışmalarına başlanacağını duyurdu.
Hayırlı günler. Ramazan'ın son günlerine yaklaşıyoruz. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Bayramda da yine görüşürüz inşallah. Hastane Şifa Camii'nden Sulusaray Kavşağı'na kadar olan yoldayız. Yaklaşık 1400 metre alanda altyapı çalışması yaptık. İçme suyu hattını yeniledik. Yağmur suyu drenajı koyduk. Kanalizasyon çalışması yaptık. Yaklaşık 10 günlük gibi bir sürede bitirdik. 1400 metre için oldukça iyi bir süre, hızlı bir süre. Bayramdan sonra da üst yapı çalışmamız başlayacak. Bordür ve kaldırım çalışmasından sonra sıcak asfalt sereceğiz. Hatırladığınız kadar burayı, bu yolu kullananlar bilirler. Oldukça bozuk bir yoldu. Sıcak asfalta güzel, pürüzsüz bir hale gelecek. Güle güle kullanın diyorum. Bu yıl altyapı ve üst yapı çalışmalarımız devam edecek. Daha önce birkaç kez daha söylediğim gibi 160 bin metrekarenin üzerinde sıcak asfalt çalışmamız var. Yine 20 kilometreden fazla altyapı çalışmamız olacak. Bunlarla birlikte altyapımızın %21'ini yenilemiş olacağız. Bu son 2 yılda %17-18'ini yenilemiş olacağız inşallah. Çalışmalarımız devam ediyor. Her şey sizler için. Nevşehir her şeyin en iyisine layık diyoruz her zaman. Diğer çalışma alanlarından görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.